Bugün güzel bir proje yapacağız. Öncelikle gördüğünüz bu dişli çarkı motora takarak işe başlıyorum. Elimde böyle büyükçe bir pul ya da diğer adıyla rondela var. Bunu dişli çarkın üzerine yapıştırıyorum. Fakat bunu tam merkeze oturtmamız lazım. Çünkü bu dönecek, yüksek hızla dönecek ve biraz bile bir kaçıklık olsa yalpalama yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bu motoru sabitlemek için iki parça tahta ayarlıyorum. Bunları da bir karton üzerine yapıştıracağım. Motor, anahtar, pil bağlantısını yapıyorum. Bu kısmı ileride de tekrar göstereceğim. Bu yayı bir tükenmez kalemden söktüm. Ucunu güzelce kıvırıyorum. Bu yayın bir ucu dokuz volt pilin eksi ucuna bağlı ve diğer ucu da gördüğünüz gibi bu pula, rondelaya temas ediyor. Bu kısmın bağlantısı böyle oluyor arkadaşlar. Devreyi de görüyorsunuz. Şimdi son kısma geldik. Bu ledleri birbirine paralel olarak lehimliyorum. Gördüğünüz gibi üst üste lehimledim. Son olarak da ledin artı bacağını motor miline, eksi bacağını da rondelada herhangi bir yere lehimliyorum. Devre tamamlandı. Devremiz bu şekilde. Şimdi bir deneyelim. Evet, bence eğlenceli, güzel bir proje oldu. Özellikle karanlıkta odaya falan koyduğunuzda çok hoş duruyor. Bu arada birkaç tane daha led eklenebilir. İstediğiniz renklerde özelleştirebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.